Merhaba, ben Fitcare kullanıcılarından biriyim. 2020 yılında 21 yılına kadar bir yıl ben bu ilacı kullandım. Saçlarım şuradan şöyle şu aşamada saçlarım yoktu. İlaç yaklaşık 8 ay düzenli kullandım. Günde 2 kez, bir sabah bir akşam. 8 aydan sonra da 4 ayda günde bir kez sürmek suretiyle kullandım. Saçlar çıktıktan sonra ben bir yıl ilacı bıraktım. Yani bir yıl boyunca tek bir damla dahi sürmedim. O süreç zarfında tabii saçlarda biraz zayıflama oldu, dökülme de oldu, seyrelme oldu. Ama biraz hani mantıken düşündüğümüz zaman sonuçta hani dişlerde bile dişlerini fırçalamasan çürür, dökülür, ağrır. Yani bu da onun gibi bir şey. Yani saçlara da bakım yapmak lazım olduğunu düşündüm. Ve tekrardan kullanmaya başladım. Yaklaşık 6-7 aydır yeniden kullanmaya başladım ama hani şu an düzenli öyle günde 2 kez falan değil. 3 günde bir, 4 günde bir, bazen 2 günde bir tekrardan kullanıyorum ilacı. İşte saçlarım da son hali şu şekilde.